Herkese merhaba. Barış ve Zeynep aşkı başlasın diyenler beğen tuşuna basın, sayımızı görelim. Zeynep Mehdi'den kurtuldu ve Mehdi hapise girdi. Cemile Mehdi hapisteyken Benel ile Mehdi'yi evlendirme planları yaparken Mehdi hiç beklenmedik davranışları ile herkesi kendinden uzaklaştırmıştır. Kızının sevgisi ile kalbi yumuşayacak fakat Zeynep aklına gelince kendine hakim olamayan bir Mehdi göreceğiz. Barış ve Zeynep cephesinde her şey yolunda gidiyor. Aşk başlayacak desek de bu sefer ikiliye Barış'ın kardeşi engel olacak. Çünkü o da Zeynep'e aşık oldu ve ilk an itibariyle Barış ve Zeynep'i kıskanmaya başladı. Fakat Zeynep'in beklemediği şekilde yine her şey sarpa saracak ve Barış ilerleyen bölümlerde Mehdi'den daha zararlı birisi haline dönüşecek ve bu sefer Zeynep'in kurtuluşu bu kadar kolay olmayacaktır. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.